Oğlum. Canım oğlum. Ben sensiz ne yapacağım oğlum? Oğuzum. Koruyamadım oğlum seni. O zalimlerden koruyamadım.
Doktor, bakıyorum artık alıştım buraya.
İstesen de istemesen de alışıyorsun zaten.
Sen de haklısın. Bir şey soracağım sana. Benim bu dizimde hafif bir gerilme gibi bir şey oluyor. Neden olabilir?
Hareketsiz kalmışsın. Avluda yürü geçer.
Yürürüm. Ama bak geçmezse...
Gizi. Yanına geliyorum kızım.
Ağır yaralı olduğu gelen bilgiler arasında. Komutanım.
Alpay Hoca'yı şişlemişler içeride.
Ne diyorsun?
Usta ölmüş mü?
Ağır dediler. Benim gidip bir görmem lazım.
Olur usta, çık sen. Ama ara muhakkak.
Tamam.
Gel. Gel.
Haberi gördün mü abi?
Ne haberi?
Lamba ölmemiş mi?
Ağır yaralıymış.
Hay Allah'ım ya. Hangi hastanede? Ne durumu? Bir an önce öğren. Tamam mı?
Tamam abi. Ha bu arada akşama misafirlerimiz var abi.
Ameliyat iyi geçmiş herhalde ha hocam?
İyi geçti ama Alpay Hoca'nın gerçekten şansı varmış diyebilirim. Birden fazla şiş yarası var. Neyse ki organlara zarar vermemiş.
Hayati tehlikesi var mı hala?
Gözlem altında tutacağız. Şu an kesin bir şey söyleyemem.
Anladım hocam.
Geçmiş olsun.
Sağ olun hocam. Siz olay hakkında bir şey biliyor musunuz?
Maalesef bilgimiz yok başkomiserim.
Ah be hocam, nasıl bir işe bulaştın ya? Payidar. Payidar dur, kaçma! Payidar dur! Çekil, çekil!
Kaybol!
Dur. Yapma.